Pardon, pardon. Tutar mısınız?
Buyurun. Oğlum. Oğlum.
Şöyle geçeyim. Şöyle.
Yazdım oğlum seni.
12. kat mıydı sizin de?
Hı hı. Ruftayım. <laughs>
Manzarası şahane diye duydum.
Hı. Öyle mi?
Arkadaşım öyle söylemişti. Faik.
Ortak arkadaşlarımız var demek ki. Ne güzel tesadüf.
Bence de. Çok güzel.
Hadi sen çık bakalım delikanlı. Rufa buzlu şampanya, acele et.
Yalnız mı içeceksin?
Bana eşlik edecek birini bulamazsam... Yalnız.
Hay Allah. Ne yapsak ki?
Bilmem. Ne yapalım?
Oylum ben bu arada.
Çoban. Hüsnü Çoban.
Memnun oldum.
Ben daha çok memnun oldum. Daha da olacağım galiba. <laughs> Geç bakalım güzellik.
Teşekkürler.
<laughs> Hadi bakalım parti başlasın değil mi?
Ah, ya çok başka bir şey var sende. Çok etkiliyorsun beni.
Ne yapalım? Kadınlar beni sever. Ben de kadınları.
Bak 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 laflara bak. Artist.
Başkomiserim girmiş role.
Şunun sesini biraz açsanıza. Sağ ol.
Ya inanılmazsın gerçekten ya. Çok acayipsin, çok tatlısın. Gelsene yanıma.
Ya acelen ne? Şimdi bize birer içki koy önce.
Ya bırak şimdi içkiyi. Ben kralı yatağımda istiyorum.
Baş edebilecek misin peki?
Ya hadi gel buraya, gel kral.
<laughs> Ne hemen mi geleyim?
Evet hadi gelsene.
<laughs> Yani yatağa.
Hı hı.
<laughs>
Ne oluyor burada? Ne oluyor?
Şenlik başlıyor.
İnanamıyorum. Kahretsin. Kim bu kadın Hüsnü?
Aman Candan. Başlamayın Allah sen.
Allah belanı versin Hüsnü. Allah belanı versin.
Neyse ben gideyim en iyisi.
Ah, hayır.
Hey! Sen dur bakayım, sen dur bakayım.
Ay.
Nereye gittiğini zannediyorsun sen? Nereye gittiğini zannediyorsun?
Ya bırak.
Bana bak sus. Yoksa senin kafanı kırarım. Sen benim kocamı ayartacaktın ha? Yedirir miyim ben senin gibilere onu? Yedirir miyim? Ha?
Ya bırak.
Bana baksana sen. Bana baksana sen. Var mı bende o göz? Ha?
Açıklayabilirim ya bırak.
Bak bakayım sen benim gözlerime. Var mı bende öyle bir göz? Var mı? Ha? Yedirir miyim ben sana kocamı?
<laughs>
Ya bırak ya.
Müdürüm şov yapıyor, şov.
Vallahi ben bile tırstım vallahi.
Da açıklayacağım.
Candan, Candan, Candan.
Bırak ya.
Çok büyütüyorsun. Sakin biraz yahu.
Ben senin gibi kaç tanesini bitirdim kızım. Seni de harcarım.
Ya tamam. Tamam, tamam sensin teyze anladık. Bırak da gideyim yemedik kocana.
Bebek ne? Ne sen? Teyzene, teyzene, teyzene. Bak bak şuna söylediği şeylere bak bir de.
Duydunuz mu sesi?
Verdi odunu, verdi, verdi.
Bu kaçıncı otel odası Hüsnü? Bu seni bastım kaçıncı kadın bu böyle? <laughs> Dayanamıyorum artık ya.
Bazı hareketlerin çok ölçüsüz. Bunu ayrıca konuşacağız. Misafirimden özür dile, konuyu kapatıp seni affedeyim.
Özür dilemiyorum.
Haydi, bekliyorum.
Dilemeyeceğim.
Tamam tamam yok yok. İstemiyorum ben özür falan istemiyorum. Lütfen bırakın beni gideyim ben.
Aa, be git. Hadi bas git. Bas git.
Ah canım, bebeğim, güzelliğim. Kusura bakma, onun adına özür diliyorum.
Hüsnü susar mısın artık lütfen?
Ah.
Ay.
Bu kez iyi oynadım mı müdürüm?
Ah, harikaydın başkomiserim. Ben böyle biraz fazla ittirdim ama yani teyze deyince herhalde şey yaptım.
Yok yok efendim, siz teyze kim siz kim müdürüm? Yani olur öyle şeyler. Bir de olayın ateşiyle yani siz teyzeye takılacak kadın mısınız Allah aşkına?
Yani.
Allah'ın manyakları. Nereden çıktınız karşıma ya?
Manyaklar. Gerizekalılar. Allah'ın cezaları. Kadın deli çıktı. Bütün hesapları bozdu manyak.
Bu oylumun sesi. Alıcı devrede. Tüm planı bu kızın üstüne kurduk. Ya çalışmazsa?
Çalışmak zorunda.
Biz de onu takip edeceğiz. O bizi patronlarına götürecek.